Tekrar merhaba değerli dostlarım. Ee, bir önceki e, video yayınımda bahsetmiştim. Eğitim etkinliklerine başlıyoruz demiştim. Şimdi bugün ilk olarak e, stresle baş etmenin e, çok önemli bir tekniğiyle karşınızdayım. Bu tekniği paylaşmak istiyorum sizinle. Nefes teknikleri. Zaman zaman karşılaştığımız güçlükler karşısında bizi heyecanlandıran ve bedenimizi alarm durumuna geçiren e, duygu, düşünce ve tepkilerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlardan en az etkilenmek ve e, onlarla baş etmenin temel yöntemlerinden biri. E, herhangi bir e, sizi korkutan, endişelendiren ya da kaygılandıran bir durumla, bir olayla, bir olguyla karşılaştığınızda yapmanız gereken e, çok basit bir nefes tekniği var. İsterseniz e, hep beraber bunu ben de e, burada size göstererek bunu, e, bu eğitim tekniğini göstermeye çalışayım. Diyelim ki e, bir bizi korkutan, bizi endişelendiren veya kaygılandıran bir olayla karşılaştık. E, yapmanız gereken tek şey derin bir nefes alıp nefesinizi tutmak. Olayla karşılaştığınızda yapmanız gereken tek şey burnunuzdan derin bir nefes alarak ve o nefesi yukarıda tutarak dörde kadar saymanızı isteyeceğim. Sonra bunu tekrar bu nefesi aynı yavaş bir tempoyla vermek. Olayla karşılaştınız, sizin canınızı sıkan bir olay oldu. Strese kapıldınız, korkuya, endişeye veya kaygıya kapıldınız. Hemen derin bir nefes alıyoruz. Burada nefesimizi dörde kadar sayarak tutuyoruz. Tekrar yapalım. Burada bekliyorsunuz. Daha sonra aynı e, tempoda dörde kadar sayarak bu nefesimizi bırakıyoruz. Tekrar baştan alıyorum. Aynen bu şekilde. Sadece burada dikkat etmemiz gereken konu derin bir nefes alırken diyaframdan nefes almamız ve yavaşça bu nefesi dörde kadar sayarak almamız. Buna basit bir e, dört yüz kırk dört tekniği de diyebiliriz. Bakın.
Aynen bu şekilde. Tabii ilk etapta derin bir nefes vererek birden dörde kadar sayarken nefes alıp, yine burnumuzdan nefes alıp, yukarıda yine dörde kadar sayıp beklete, bekletiyoruz nefesimizi. Daha sonra nefesimizi verirken yine dörde tamamlıyoruz. Burada esas olan dediğim gibi diyaframdan nefes almak. Hemen göbeğimizin birkaç santimetre, santim altında nefesimizi buradan derin, yavaş bir nefes almak. Bunu karşılaştığınız güçlük, stres faktörleri, kaygı, endişe ve benzeri korkularla yaşantınızda karşılaştığınızda yapmanız gereken bir nefes tekniği. Bunu yaptığınızda ne olacak? Bunu yaptığınızda o olayın etkisini çok yaşamayacaksınız. Sizi de travma e, düzeyi çok düşük olacak veya hiç etkilemeyecek. Sizi rahatlatacak, e, bedeninizin aşırı tepki vermesini önlemiş olacaksınız. Bedenimiz bu tür korkular, kaygılarla karşılaştığında ilkel tepkiler verir. Bunu önlemenin çok basit bir yöntemidir bu teknik. Bunun adına dört yüz kırk dört nefes tekniği diyelim. Bu şekilde tekrar benimle birlikte bu tekniği yapmanızı istiyorum şimdi. Evet. Derin bir nefes verip dörde kadar nef- sayarken nefesimizi içimize diyaframdan yavaş ve derin bir şekilde nefes alıyoruz. Sonra yukarıda nefesimizi dörde kadar sayarak bekletiyoruz. Daha sonra dörde kadar sayarak nefesimizi veriyoruz. Bu bir döngü. Bu döngüyü sekiz on defa tekrarladığınızda en avantajlı verimi almış olacaksınız. Kendinizi çok iyi hissedecek ve olumsuz yaşantının size e, kattığı tepkilerden zarar görmeden kurtulmuş olacaksınız. Bu sadece e, anlık bir rahatlamayı beraberinde getirmekle kalmayacak. E, bundan sonraki yaşantınızda bunu alışkanlık haline getirdiğinizde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kendinizi daha iyi hissetmenin e, temel tekniklerinden biri. Umarım e, yaşamınıza katkısı olur bu paylaştığım teknik. Tekrar bir başka eğitim, bir başka teknik e, sunumunda, videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.